Sonunda hiç sızdırmaz şekilde. Hiçbir yerden sızdırmıyor. Patlama olmasın diye uğraştım biraz. Saat sabahın 6:30 mu 7 mi? Suyu açıyoruz ilk önce. Tam bu sulama suyu var da. Şeker. Şeker. Annem. Aşkım. Minnoş. Minnoş. Pis, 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 pis. Annem. Minnoş. Karo. Annem. Karam. Güzel kızım.
Если что, kolay geldi.
Duydum, evet. Böyle güzel olacak bence anne.
Ha?
Böyle güzel olacak.
Ay inşallah. Burada delik var ya, rahat.
O tellerdeki direkleri söktün değil mi, oraya koydun?
Ha?
Tellerdeki direkler onlar.
Aha. Ebru. Menene mova kavuşar. İnşallah güzel yani.
Bayağı gergin oluyor.
Ay inşallah Ebru.
Fasulyeler bağlayacağız fasulyeleri. Yerlerde kaldılar. Sırıklar da devriliyor rüzgardan. Böyle iple daha güzel olacak. Bu arada tohumdan ektiğimiz fideler de yeni fideler, domatesler, biberler, patlıcanlar son sürat ilerliyor. İkinci tur sebzeler için. Bıdık. Bıdık. Aşkım gölgeye mi geldin? Ha? Çok mu güneş orası? Anne seni gölgeye mi koydu? Güzel oğluşum benim. Cesur. Anneş. Annem benim. Ver bakayım elini. Ver. Nerede bakayım şaka? Ver bakayım elini. Ver. Aferin benim güzel oğlum benim. Oy benim akıllı oğlum benim. Benim güzel cesurum bu. Aşkım ver, ver. Merhaba. Merhaba. Evet annem. Güzel oğlum. Aşkım benim, burnunu yerim ben senin. <gasps> Aşkım benim. Hı. Anne evinizi mi boyadı dün? Hı? Güzel olmuş mu aşkım? Beğendin mi? Bıdık. Annem. Ne benim güzel oğlum. Aşkım benim aşkım. Hı. Annem güzel oğlum benim. Hı. Poyraz. Güzel oğluşum. Boncuğum benim bu boncuğum. Sen benim boncuğumsun biliyorsun değil mi? Oh aşkım benim. Aşkım benim. Güzel oğluşum benim. Sen beğendin mi evini? Hı? Temiz olmuş mu? Koy içeri. Oh tertemiz olmuş. Oh. Mis gibi olmuş. Hı? Çok mu sevdin annem? Ha? Çok mu sevdin? Hı? Güzel oğlum benim. Mamiş de var. İki. Annem. Ne yapıyorsun annem? Ha? Ha benim güzel kızım. Annem benim. Evet aşkım. Evet annem. Evet. Ben de seni çok seviyorum aşkım. Güzel kızsın sen, güzel kız. Prenses kız. Hı. Aşkım benim. Oo, benim güzel gözlüm.
Annem. Hı. Güzel kızım benim. Hı? Aşkım benim. Hı. Kayısıları da toplamaya yetişemiyoruz. Yerdekileri toplayıp yerdekilerden komposto ya da reçel yapıyoruz. Marmelat yapıyoruz. Hala daha maşallah. Bu sene hasat güzel yine kayısıda. Kaç kere komposto yaptık, reçel yaptık. Bilmiyorum. Sadece yerdekilerden yapıyoruz. Çünkü düşüyor. Durmuyor ve düşüyor hemen. Sapasağlam yerde duruyorlar. Dutlar hala devam ediyor. En son bir komposto daha yaptık. Bunu da yerdekileri toplayamıyoruz. Dut anca dalından düştüğü anda dut bitiyor. Hala veriyor maşallah. Kocaman.
Dolaşacağım, biraz hava alacağım.
Anne, biberleri ne zaman toplayacağız?
Vallahi toplarız yemek.
Köy biberleri falan bayağı.
Ebru fişikalı da be. Sıçanlar başlamış küçük küçük. Emrah.
Efendim?
Gel istersen. Baksana ne kadar şey yaptılar maşallah. Fasulyeler ne güzel maşallah, değil mi Emrah?
Nerede fasulyeler?
Ha?
Oo.
Baksana maşallah. Gel aşağıdakilere bakalım. Karpuzu göstereyim. Basma. Basma karpuzuma.
Kötü oldu ya.
Bak. Ama orada vereceksin yine. Bak. Maşallah.
Sabah fasulyeleri bağladık. Çok güzel oldu.
Vallahi biraz yoruldum Emre. Ben de doldurmuyorum. Ben sana 11 lom o kadar kolay bir şey gelmiyor. Sadece otlar. O zaman hemen yarın atarım ben inşallah. Bir de güzel olmuş. Yarın domatesleri falan. Biraz da kaldırdık burada bak. Nereleri sulayacaksın Emre?
Hı?
Nereleri sulayacaksın?
Sulamayacağım, yıkayacağım.
Mısırlar, öbürleri de temizleyeceğim. Bir mısırlar kaldı, bir de şey domatesler. Ondan sonra normal şeyler. Yavaş domatesi nerede? O dünkü domatesi nerede ektin Ebruş?
Boşluk vardı bir yerde. Nerede?
Ağırlıktan düşüyorlar.
Buradakiler kabak mı?
Kabak bak.
Kapyalar.
Aha. Ebru.
Efendim?
Kırmızı biberle dolma biber yan yana.
Heh.
Yarın zeytinli dolma yaparım ben. Bunu dün ektik. Orada kendisi çıkmış. Hepsi iyi maşallah. Sadece bağlamam lazım.
Maşallah.
Maşallah. Bağlayayım mı, keseyim bilmiyorum. Değil mi? Yani zaten gövdesi kalın kalınlar bak altı yukarıya çıktı.
Böyle falan toplayıp atman lazım.
Yani Allah'tan fazla ot kalmadı. Bazı yerlerde.
Onları da beraber giriştik mi?
Orada Şeyleri bırakıyorum zaten. Bugün topladım biraz yemek.
Semiz otları mı?
Semiz otları. Bir tek bunlar.
Yalnız fasulyelere bak ya. Maşallah.
Ot kalmadı ki, bir şurası kaldı Emrah. Burada da bir şey olmadığı için bıraktık.
Maşallah ama kakısı bu ne
Ot yok, temizledik her tarafı. Bak şurada domatesler artık ağırlıktan devrildi, taşıyamıyor. Onları da bağlamamız lazım.
Akmayan damlama var mı hiç?
Yok, Hep de bakıyor.
Her dakika oluyor.
Şimdi ilk önce sabah bu erken bu güneş alan yeri yapalım bu taraf. Ama Annem, güzel kızım. Annem.
Çocuklarla bugün ne oynadı, ne oynadı, üzerlerine atlıyor falan.
Ha.
Abi, abi kangal mı bu?
Çocukları çok seviyor kangal.
Kangal dedim, belli abi zaten dedi.
Aşkım.
Bunlar değil mi? Şu kafa top gibi olanlar, tenis topu gibi.
Ay, size kolik maşallah.
Gördüm maşallah.
Yok valla tekrar çıktı. Yorgunluktan artık. Bunu dışarıda bırakıyorum evde.
Tamam.
Akşam bağlarım.